Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte JWIN markasının mobil uyumlu mikroskopunu inceleyeceğiz. Bu mikroskop bugün itibariyle, yani 26 Ağustos itibariyle A101 mağazalarında satışa çıktı. Normalde hepsiburada üzerinde 140 lira gibi bir fiyatı vardı. Ama burada, yani daha doğrusu A101'de, burada derken <laughs> ben satmıyorum. A101'de 90 liraya satılıyor. Ben de direkt hemen gidip aldım. Duruma göre hani hem küçük bir kardeşiniz varsa hani onlar için böyle başlangıç için çok iyi olacaktır. Hani ben bunu hem kendim için hem de kardeşim için aldım. Çok güzel incelemeler yani yapacağımı ümit ediyorum. İnşallah olur. Dilerseniz hemen kutu açılışına geçelim. Kestim. Ardından kutumu açıyorum. Tabii ki hemen bir açı değişikliği yapalım. Evet. Şöyle mi açmak gerekir? Evet, içerisinden direkt bunlar çıktı. Şimdi bunu bir ayıralım. En altında Türkçe kamera açım çok kötü. Onu hemen düzelteyim. İçerisinden Türkçe kullanım kılavuzu ve bir adet garanti belgesi çıktı. Bunları kenara koyalım. Özellikle garanti belgesini kaybetmeyin. Ne olur ne olmaz. Ve ürün içeriğimiz, daha doğrusu kutu içeriğimiz bu şekilde. Burada lamel dediğimiz lam, yani bunlar deney örneklerimizi, hani inceleyeceğimiz şeyleri bunun üzerine koyup öyle inceleyeceğiz. Burada da bir adet işte deney tüplerimiz var. Mikroskopumuz zaten burada. 100x, 4x ve 1200x 3 adet büyütme seçeneği var. Burada mobil uyumlu aparat dediğimiz bunu mikroskopumuzun bu gözümüzle baktığımız, hani merceğe baktığımız kısmına yerleştireceğiz ve ardından telefonun kamerasını o merceğe gelecek, görecek şekilde yerleştirdiğimizde de telefonun kamerasıyla inceleme fırsatımız oluyor. Yani mobil uyumlu dediğimiz şey bu aslında. Yani yoksa elektronik bir şey değil. Bu şekilde kamerasıyla inceleme yapılıyor. Used for filling specimens. Burada da şöyle çıkartabilirsem. Bunun içerisinde de etiket vardı diye hatırlıyorum. Tabi evet. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bunun içinde de şöyle bir etiketimiz var. Yani ne işe yarıyor bu? İncelediğimiz şeyleri adı üstünde.
Örnekleme de, gerçi bu örnekleme de değil. Bunun tam olarak anlayamadım. Herhalde sonradan kullanabilmek için yapıştırma mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Neyse. Çok da önemli değil bu. Dilerseniz bunu hemen koyalım ve artık inceleme aşamasına geçelim. Videonun da gereksiz uzun olmasını istemiyorum. Şimdiden bile uzamıştır muhtemelen. Burada da bir adet cımbızımız var. Plastik. Biraz saçma bir şey. Yani da birazcık ürün hani yetişkin kitleye hitap etmeyen bir ürün. Hani bu sebepten gerçek böyle profesyonel incelemeler yapacaksanız bu ürünü almayın tabii ki. Şimdi mikroskopumuzu çıkartalım. Bu arada ürünlerin plastik olduğunu söylemeliyim. Her şey plastik. Zaten kutu da çok hafifti. Her şey plastik olduğu için. Allah. Az kalsın. Düşüyorum da. Evet, ürün gerçekten çok hafif. İçerisinden bir adet örneğimiz çıktı fakat ne bu? Evet, içerisinden şöyle bir adet örneğimiz çıktı. Şu şekilde. Hemen içerisinden şöyle bir ışığı yok. Bunun hemen vidasını söküp içerisine bir pil koyalım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere altında on off butonu ve pil yuvası var. Hemen orayı açacağım. Pil yuvalarına pili yerleştirip kapatacağım. Evet, ufak bir pil krizinin ardından videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şekilde AA 2 adet 1.5 voltluk AA pille çalışıyor. Ona göre içerisinden pil çıkmadığı için marketten hani almışken yanında pil de alırsanız iyi olur. Dilerseniz hemen kapağını kapatıp incelemelerimize geçelim. Şu şekilde yanındaki silindirlerden şöyle yakınlaştırma ve uzaklaştırma işlemlerini yapabiliyorsunuz. Şimdi mobil uyumlu aparatını da takıp ardından telefonumuzu yerleştirelim ve incelemeye başlayalım.
Şu şekilde 3 tane oradaki küçük pedleri merceğin etrafına gelecek şekilde takıp ardından şu üstündeki vidayı sıktım. Bunun altında da bir adet işte vidamız var. Buraya da telefonu birazdan takacağım. Mercek tam buraya geldiği zaman hani sabitleme aşamalarını gerçekleştireceğim. <coughs> Pardon. <coughs> Bu şekilde artık telefonumuzu sabitlemiş olacağız. Evet arkadaşlar, içerisinden çıkan örneği mikroskobuma yerleştirdim. Mobil aparatımı da taktım ve şu anda kameram mikroskobun yani mobil aparatına bağlı bir şekilde, yani sabitledim. Şu anda kameramın lensinden çekimi gerçekleştiriyorum. Şöyle şu anda biz kaç x'teyiz? Hemen bakalım. Şöyle. Şimdi çok titriyor maalesef görüntü. Ben buradan elimle şuradan şu anda kaç x'te olduğumuzu bilmiyorum. Evet, sanki yok. En net görüntümüz bu galiba. Şöyle bir tane daha değiştirelim. Evet, şu anda da o galiba en yakını bu. Üf, az önce bir görüntü yakalamıştım. Evet. Şimdi şöyle. Şu anda deney yani örneğimi hareket ettirdim. Tam yani şu anda ne incelediğimi bilmediğim için Böyle küçük küçük işte az önceki gösterdiğim şeylerdi bu. Şöyle başka bir örnek alalım. Dilerseniz bildiğimiz bulaşık suyu olur ya. Hani lavabo ıslattığımız bulaşıklar olur. Onun suyunu incelemek istiyorum. Hemen bir lamelimin üzerine o sudan alıp geleceğim. Evet, dediğim gibi bulaşık suyunu getirdim. Şöyle ki çok da yakınlaştırmamak gerek. Bir zoom'da bir değişiklik yapalım. Bir saniye. Allah, yanlışlıkla suya değdirdik zaten. Bu olmaz. Bu lensi temizlememiz lazım. Ona dikkat edin sizde de. Yok, en iyi görüntüyü az önceki hani ilk baktığımız şey muhtemelen 1200x'miş. Evet. Şu anda buna geçtik. Evet, en iyi görüntüler bunda yakalanıyor. Yani şöyle bir sabitleyelim bakalım hareket eden bir şey olacak mı? Şimdi bir saniye. Şöyle. Vallahi çok hareket etti. Şurada bir. Bu muhtemelen çay. <laughs> Yani bildiğimiz siyah kuru çay. Evet, şimdi.
Evet, kısaca şöyle hani kameramı da çıkartayım. Yani ürün bu şekilde arkadaşlar. Aldığımdan beri şu an incelemeye başladım böyle. Kendim direkt kaptırdım gittim. Böyle hani videoda olduğumu falan bile unuttum. Hani direkt alın, saatlerce başında durun, bir şeyler inceleyin. Öyle diyeyim. Ürün gerçekten hani beğendim. Fiyat performans açısından güzel. Fakat ürünün sağlamlığına baktığımızda çok hafif bir plastik malzemeden yapılmış. Dolayısıyla sanki hani bana pek bir böyle sağlamlık hissiyatı vermedi. Ama dediğim gibi zaten ürün birazcık hani çocuklar için tasarlanmış bir ürün. Zaten üzerinde de yazıyor basit kullanım için tasarlanmıştır diye. Bu şekilde. Bu arada ilk incelediğimiz şey de şuydu. Hani mikroskopun yakınlaştırmasını bakarsanız. Hani bunu inceledik. Az önceki değil. Hani ilk incelediğimiz şey buydu. Bunu şekildeki gibi gösterdi böyle garip garip şeyler. Bu şekilde. Sizler de hemen eğer ki kaldıysa gidip hemen alabilirsiniz. Yaklaşık 90 liralık bir fiyatı vardı. Dediğim gibi hepsiburada da 140 liraya satılan bir ürün. Şu anda 90 liraya A101'de satılıyor. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.